Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf matematik ders kitabı 1. ünite değerlendirme sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Tablodaki ifadelerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız, yanlış ifadelerin doğrusunu yazınız diyor. Gençler ilk ifademiz 5 üstü 0 ile 5 üstü eksi 1'i toplamış ve sonuç olarak 5 üstü eksi 1 bulmuş. Gençler bu ifade yanlıştır. Bakın burada 5 üstü 0'ın değeri sevgili gençler 1 demektir. 5 üstü eksi 1 de 1 bölü 5 demektir. O halde ben 1 ile 1 bölü 5'i toplarsam, evet gençler 1 tam 1 bölü 5. İstersek bunu 6 bölü 5 şeklinde ifade ederiz. Bakın burada yanlış olduğunu belirtmiş olalım. İkinci ifade 96 çarpı 10 üstü 15'i. Bakın gençler sayımızın virgülünü sola doğru ne yapmış? 2 basamak kaydırmış. Şöyle 1, 2 basamak kaydırdı. Sayı 2 basamak küçülünce kuvvet 2 basamak büyür demiştik. Evet 0 tam %96 çarpı 10 üstü 17 doğru sonuçtur diyoruz. Evet bu iki ifade birbirine eşit dedik. EBOB gençler 25 ile 125'in EBOB'u 25'tir. Arkadaşlar bakın küçük olan sayı EBOB'tur demiştim. 125 25'in katı olduğu için evet, büyük olan sayı EKOK, küçük olan sayı EBOB'tur. O halde bu ifademiz de doğrudur. Gençler 256 sayısının asal çarpanları 2 ve 3'tür demiş. Arkadaşlar 256'yı asal çarpanlarına ayıracak olursak bakın asal çarpanı sadece 2 çıkacak. Evet 2'ye böldüm 128. 2'ye böldüm 64, 2'ye böldüm 32, 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 2 var. Yani 2 üzeri 8'dir arkadaşlar. Asal çarpanı da sadece 1'dir. Ya sadece 2'dir. O halde bu ifademiz yanlıştır. Evet asal çarpanı 2'dir diyoruz. Evet, devam edelim sevgili gençler. İkinci sorumuza bakalım. Evet, ikinci sorumuzda gençler aralarında asal sayılardan birisi 18 ise gençler diğeri, evet buraya arkadaşlar istediğimiz herhangi bir sayı yazabiliriz. Mesela 17 yazabilirim. Çünkü ardışık sayılar aralarında asaldı. 19 yazabiliriz gençler. Veya 18 sevgili arkadaşlar hem 2'ye hem 3'e bölündüğü için mesela gençler sadece 5'e bölen 25'te yazabiliriz. Tabi burada birden fazla cevap yazabiliriz gençler.
B'ye geldiğim zaman sayıların bilimsel gösterimi sırasıyla demiş gençler. O halde 0 tam %45'i bilimsel gösterim yapmak için sayımızı bakın 4,5 olarak yazacağım. 4 tam 10'da 5 çarpı sayı bir basamak büyüttüm. Kuvvet bir basamak azalır. 10 üstü 19 olur. 4 tam 10'da 5 çarpı 10 üstü 19 oldu. 361 sayısını 1, 2 basamak küçültüyorum. 3 tam %61 yazdım. Evet, kuvvet 2 basamak büyütürüz. Çarpı 10 üstü 21 olarak yazılır. Evet, 3 tam %61 çarpı 10 üstü 21. Evet, 361 çarpı 10 üstü 19'un bilimsel gösterimidir diyoruz. Peki C'ye geldiğimiz zaman sevgili gençler işlemin sonucunda kaç tane sıfır vardır diyor. Gençler sıfırlı sorularda veya basamak sorularında mutlaka sayılarımızda 10'un kuvvetini çevirmemiz gerekir. Bu sayıyı şöyle düzenleyelim gençler. 2 üstü 32 çarpı 5 üstü 31. Gençler 2 üstü 32'yi 5 üstü 31'e benzetmek için bakın kuvveti benzeteceğiz. O halde 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 31 yazıyorum. Burada çarpı 5 üstü 31. Kuvvetler eşit olduğu için 2 ile 5'i çarpacağım gençler. 2 üzeri 1'i yazdım. Yani 2 olarak yazabiliriz. Evet, 2 kere 5 10 üstü 31. Gençler bu ne demektir? 2'nin yanında 31 tane 0 var demektir. O halde buraya 31 tane 0 var diyoruz. Evet. Ç'ye geldiğim zaman sevgili gençler 25 üstü 42 sayısı 5 üstü 42 sayısının kaç katıdır dedi. Gençler hemen şu sağ tarafta yapalım. 25 üstü 42'yi 5 üstü 42'ye bölmemiz gerekiyor. Gençler burada tabanlarım kuvvetler eşit olduğu için ne yapabilirim arkadaşlar? Tabanları şöyle kendi arasında bölme işlemi yaparak kuvveti evet gençler aynen yazarız. 25'i 5'e bölersek de 5 üstü 42 katıdır deriz. Evet, burada sorumuzun yanıtı 5 üstü 42 katı olur diyoruz. Evet sevgili gençler. Devam edelim. Evet, 25 üstü 42 sayısı 5 üstü 42'nin kaç katıdır dedi. Evet, sayısının 5 üstü 42 katıdır. Doğru gençler. 25 üstü 42 5 üstü 42'ye bölmemiz gerekti ve bu şekilde katı hesaplamış oluruz. Peki. Üçüncü sorumuzda aşağıda üstü biçimde yazılmış sayılardan hangisi yanlıştır diyor. Gençler 56 bakın 8 2 üzeri 3 demek 8 çarpı 7 demektir. O halde bu ifademiz doğrudur. 148 sayısını gençler şuradan asal çarpanlara ayıralım. 148'i 2'ye bölersek arkadaşlar 74. 74'ü 2'ye bölüyorum.
Evet, 37, 37'ye böldük 1'dir. Bakın gençler 2 üzeri 2 çarpı 37. Evet, bu ifademiz doğrudur. 228 sayısını gençler hemen şurada asal çarpanları ayırayım. 228'i 2'ye bölersek 114. Tekrar 2'ye böldüm gençler 57. Evet, 57'yi 3'e bölersem 19. 19'a böldüm 1. Bakın 2'nin karesi gençler. Evet, 2'nin karesi var. Bir tane 3, bir tane de 19 var. Bu ifademiz de doğrudur. Peki arkadaşlar 310 sayısını hemen sağ tarafında asal çarpanlarına ayıracağım. 2'ye böldüm sevgili gençler 150, 300 olsa 150 olurdu. 155. Gençler 2, 155 tekrar 2'ye bölünmez bakın. Burada ne yapmam gerekir? Evet, 5, 10, 15, 5, 10, 11, 5'e bölmemiz gerekir. Sevgili gençler bakın burada 2 tane 2 olduğu için aslında burada direkt yanlıştır diyebiliriz. Peki 5'e bölerek devam edelim. 150 gençler 5'e bölseydim 30, 155 olduğu için 31 olur. 31'e böldük 1'dir. Evet bakın gençler burada 2 çarpı evet, 310 sayısını gençler 2 çarpı 5 çarpı 31 şeklinde yazmış oluruz. Evet sevgili gençler. Devam edelim. Dördüncü sorumuza bakalım. Burada D şıkkı sorumuzun yanıt dedik ve dördüncü soruya geçiyorum. A sayısı 50 ile 100 arasında bir doğal sayı olduğuna göre A sayısı kaçtır diyor. Gençler bakın burada her ikisini 5'e ve 7'ye böldüğümüzde 3 kalanı verdi. O halde gençler 3 kalanı olmasaydı, yani sayımız 3 eksik olsaydı 5 ve 7'nin tam katı olacaktı. Gençler 5 ile 7'nin ekokunu bulalım. Bakın 5'e böldüm 1, 7 bölünmez. 7'ye böldüm 1. Buradan ekok değeri gençler 5 ile 7'nin çarpımı 35'tir. Bakın 50 ile 100 arasında dediği için 35'in ikinci katını alıyorum. 50 ile 100 arasında 70'tir. Gençler 3 eksiği 70 olacaktı. O halde ne yapmamız gerekir? 70'e 3 ekleriz. Sayımız gençler aslında bu A sayısı 73'tür deriz. Peki 5. sorumuza bakalım. İşleminin sonucunun bilimsel gösterimi hangisidir diye sordu. Şimdi sevgili gençler öncelikle üslü ifadelerde biliyorsunuz gençler taban ve üst aynıysa öndeki katsayıları toplarız demiştik. Bakın burada 10 üstü 21 var. Burada 10 üstü 22 var. O halde küçük olana benzetmek istiyorum. Bu ifadeyi gençler şöyle yapalım. Bir basamak sağa çekelim. Hatta iki basamak çekelim gençler. Virgülle işlem yapmayalım. O halde ben sayımızı iki basamak büyütürsem 78 olur. Kuvvet iki basamak azalır. 10 üstü 20 olur. Bu sayımızda gençler bir basamak büyütüyorum. 3 olur. Evet, kuvveti bir tane azaltırım. 3 üstü 3 çarpı 10 üstü 20 olur. Bunları şurada gençler düzenleyelim. Şurayı bölüyorum. 3 çarpı 10 üstü 20 artı 78 çarpı 10 üstü 20.
Evet, bölü diyorum gençler 3 çarpı 10 üstü 5. Sevgili gençler 10 üstü 20'ler aynı olduğu için öndeki katsayıları toplayacağım. Yani 3 ile 78'i topluyorum. Hemen şu alttan yazalım. 3 78 daha gençler 81 çarpı 10 üstü 20 olur. Bunu 3 çarpı 10 üstü 5'e böleceğiz. Buradan gençler 81 3'e bölünürse 27 kalır. 10 üstü 20'yi 10 üstü 5'e bölersem 20'den 5'i çıkarıyorum. 10 üstü 15 olur. 27 çarpı 10 üstü 15'i arıyoruz cevaplarda. Şimdi gençler bakın 10 üstü 15 olacak dedik. Şimdi dikkat edersek gençler ben bunu sayımızı bir basamak azaltırsam 2 tam 10'da 7 çarpı kuvveti 1 artırarak 10 üstü 16 olarak yazabilirim. O halde burada C şıkkı da sorumuzun doğru yanıtı olur deriz. Evet gençler 6. soru ile devam edelim. Evet, olduğuna göre A artı B artı C artı D kaçtır diyor sordu. Bu ifadeyi çözümlersem gençler 9 onlar basamağında şuradan yazıyorum bakın 9 çarpı 10 üstü 1 artı 7 birler basamağında 7 çarpı 10 üstü 0. Evet 5 gençler 10'da birler basamağında 5 çarpı 10 üstü eksi 1. 3 de arkadaşlar artı diyorum. 3 de 1000'de birler basamağında 3 çarpı 10 üstü eksi 3 olarak yazdım. O halde buradan A'nın değeri gençler bakın 9'dur. Evet, B'nin değeri gençler 10'un kuvveti 0'dır. C'nin değeri arkadaşlar bakın burada eksi 1. Son olarak D de sevgili gençler 3 çarpı 10 üstü eksi 3'ün önündeki katsayı yani 3'tür. Bunları toplayacak olursak 9, 3 daha 12, şöyle 6 6 topladığımızı düşünelim. Eksi 1'i toplarsak da 11 olur. Ve A seçeneği burada sorumuzun doğru yanıtıdır deriz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet sevgili gençler 7. sorumuzda işlemin yapılışı aşağıda adım adım verilmiştir. Sorunun çözümünde hata varsa ilk hata hangi basamakta yapılmıştır diyor. Şimdi gençler adım adım bakalım. Öncelikle ne yapmamız gerekir? Üslü ifadelerin bakın parantezindeki üslü ifadelerin değerine bakmam lazım. Eksi 2'nin karesi gençler eksi 4'tür. Burası doğru. 101'in 0. kuvveti 1'dir. Bakın burası doğru. 9'u da 3'ün karesinin eksi 5. kuvveti olarak yazabilirim. Burada gençler 1'in 27. kuvveti 1'dir. 3 üstü eksi 1'i de aynen yazmış. O halde birinci adımda herhangi bir hata yok diyoruz. Evet arkadaşlar ikinci basamağı incelediğimiz zaman eksi 3 çarpı 3 üstü eksi 10 gençler. Bakın bu birinci kuvvettir. Arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Bakın bu işlemimizi altta gösterelim. Eksi 3 arkadaşlar öncelikle bu sayımızın işareti negatiftir. Bu pozitiftir. Eksi ile artıyı çarparsak sonuç eksi olacak. Artık bu eksiyi görmeyelim. 3 üstü 1 ile 3 üstü eksi 10'u çarparsam 1 ile eksi 10'u toplayacağım.
Sevgili gençler buradan eksi 3 üstü eksi 9 gelecek. Bakın bu 3 üstü eksi 1'i de gençler pay kısmına çıkaracak olursam yani bunun yanına 3 üstü 1 olarak gelsin. Arkadaşlar buradan eksi 3 çarpı evet, eksi 3 çarpı eksi 3 üzeri eksi 9 da 3 üzeri 1'i çarparken eksi 9'da 1'i toplarım. Buradan da işlemin sonucu eksi 3 üzeri eksi 8 olur deriz. Sevgili gençler bakın burada ikinci, üçüncü ve dördüncü adımda doğrudur diyorum. Ve Denizli seçeneğini evet işaretliyoruz gençler. Sorumuz doğru çözülmüştür diyelim. Evet 8. soruyla devam edelim. Sevgili gençler 8. soruda bir A sayısı asal çarpanlarına ayrıldığında en küçük sayı asal çarpan 3, en büyük asal çarpan 13 olduğuna göre A sayısı hangisi olamaz diye soruyor. Gençler o halde bu sayının mutlaka ne olması gerekir? 3'e bölünmesi gerekir. Bakın 39'u asal çarpanlara ayırdığım zaman 3'e böldüm 13, 13'e böldüm 1'dir. Bakın bu ifade evet bizim şartımıza uyuyor gençler. En küçüğü 3, en büyüğü 13'tür. 117 sayısını gençler. 117 sayısını ne yapacağız arkadaşlar? 3'e bölerek devam edeceğiz. Şöyle 117'nin yanına bir çizgimizi çekelim. 117'yi 3'e bölecek olursam arkadaşlar 39, 39 tekrar 3'e bölünür 13, 13'e böldüm 1. Bakın gençler 3 ve 13'ü gördüm. En küçüğü 3, en büyüğü 13'tür. O halde bu ifade doğrudur. 195 sayısını 3'e bölelim sevgili arkadaşlar. 195'i 3'e bölecek olursak 65. 65 arkadaşlar 5'e bölünür 13. 13'e böldük 1. Bakın 3 en küçüğü, en büyüğü 13. O halde bu ifade de doğrudur. Peki gençler şöyle 255 sayısını 3'e bölerek başlayalım arkadaşlar. 3'e bölersem 85. 85 5'e bölünür 17. 17'ye böldük 1'dir. Gençler 255 sayısının en küçük asal çarpanı 3. En büyüğü 17 oldu. Bakın 13 olmadığı için evet, Denizli seçeneği A sayısı olamaz diyoruz. Peki 9. sorumuzda kalemimin rengini değiştireyim. 9 üzeri 12 sayısını 27 üzeri 3 sayısının oranı kaçtır diyor. Gençler oran demek iki çoklu birbirine bölmek demektir. 9 üzeri 12 27 üstü 3'e böleceğiz. Burada sevgili arkadaşlar her ikisinde 3'ün kuvveti olarak yazarsam 3'ün karesinin 12. kuvveti bölü 3'ün 3. kuvvetinin 3. kuvveti. Düzenlersem 2 ile 12'yi çarpıyorum üstün üstünde. 3 üstü 24 bölü 3 üstü 9 oldu. 24'ten gençler 9'u çıkarmam gerekir. Bu da 3 üstü 15'e eşittir. Verilenlerden gençler hangisi 3 üstü 15'e eşittir diye bakıyorum. B seçeneğinde 27 3'ün 3. kuvveti olarak yazalım. 5. kuvvetinden 3 üstü 15'i görüyorum. Bakın buradan B seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur diyorum.
Evet, 10. soruda 8 üstü 6 sayısının yarısını gösteren üslü ifade. Gençler 8 üstü 6'yı yarısı dediği için 2'ye bölmem gerekir. 8'i 2'nin kuvveti olarak yazarsam 2'nin 3. kuvvetinin 6. kuvveti bölüyor. 2 üstü 1 olarak yazalım. Üstün üstünde kuvvetleri çarpıyorum. 2 üstü 18'i 2 üstü 1'e bölersem 18'den 1 çıkarılır. Ve 2 üstü 17 olur. Sorumuzun yanıtı diyoruz. Evet, 11. sorumuza geldik sevgili gençler. Şöyle sayfamızı biraz yukarı kaldıralım. Evet, 11. soruda A, B ve C birbirinden farklı asal sayılardır. A eşittir A çarpı B üstü 3 çarpı C üstü 4 şeklinde yazılan en küçük A doğal sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi gençler burada asal sayılar bakın 2, 3 ve 5'i yerleştireceğim. Arkadaşlar kuvveti en büyük olan C'ye 2'yi vereceğim. B üstü 3'e gençler 3'ü vereceğim. A'ya da 5'i vereceğim. Yani ben burada A sayısını 5 çarpı 3'ün 3. kuvveti çarpı 2'nin 4. kuvveti olarak yazarım. Peki gençler düzenlersem 5 çarpı 3'ün 3. kuvveti 27 çarpı 16 oldu. 5 ile 16 çarparsam 80 yapar. 80 ile 27 çarparsak da 2160 olur. İşlemimizin sonucu diyoruz gençler. Evet sevgili arkadaşlar. Devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Şöyle sayfamızı yukarı kaldıralım. 12. sorumuzda sevgili arkadaşlar Sude merdiven basamaklarını ikişer ikişer çıkıp üçer üçer indiğinde her defasında bir basamak artmaktadır. Basamak sayısı 20'den fazla olduğuna göre merdiven en az kaç basamaklıdır diyor. Gençler bakın bu bir basamak artan basamak olmasaydı 2 ve 3'ün katı olacaktı. O halde 2 ile 3'ün ekoku gençler 6'dır. Şimdi 20'den fazla dediği için önce 6'nın katlarına bakacağız. 6, 12, 18, 24. 20'den fazla en az 24 olabilir. Evet sevgili gençler ama burada bir basamak arttığı için 24'e 1 ekleriz ve 25 basamaklıdır. Bu merdiven diyorum ve 25 basamağın altını sorumuzun yanıtı olduğu için işaretliyorum. Evet, devam edelim sevgili gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, 13. sorumuzda iki hemşireden biri 8 günde, diğeri 12 günde nöbet tutmaktadır. İkisi birlikte nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutacaktır? Gençler 8 ve 12'nin ekokunda yani en küçük ortak katında tekrar birlikte nöbet tutarlar diyoruz. 8'i 2'ye bölersem 4, 12'yi 2'ye böldüm 6. Tekrar 2'ye böldüm 2, 3. 2'ye böldüm 1, 3, 3'e böldüm 1. Gençler bakın bu sayıların çarpımı 8 ve 12'nin ekok değerini verecek diyoruz.
Evet, 2 üzeri 3 çarpı 3'ten 8 kere 3 24 gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar diyelim. Evet, 24 gün sonra tekrar nöbet tutarlar dedik. Peki sevgili gençler. Şöyle kalemi değiştirelim. 14. soruda 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri k sayısı 23 basamaklı bir sayı olduğuna göre k'nin alabileceği değeri bulunuz diyor. Gençler bakın bu sayı 23 basamaklıysa onun önünde herhangi bir sayı olmadığı için bakın buradan 1 gelecek gençler. O halde 23'ten 1'i çıkarıyorum. Kuvvetinin ne olması gerekir? 22 olması gerekir. Gençler bu çarpma işleminde 10 üzeri eksi 2 ile 10 üzeri k'yi çarparken kuvvetleri toplarız. 10 üzeri eksi 2 artı k yapar. O halde eksi 2 artı k değerinin 22'ye eşit olması gerekir diyorum. Buradan k'nin değeri 24 olması gerekir diyoruz. Demek ki k sevgili gençler buradan 24 olmalıdır diyelim. Evet, 24 olursa eksi 2 ile gençler 24'ü çarparsak 22 yapar. Bakın şöyle gösterelim. 10 üzeri eksi 2 ile 10 üzeri 24'ü çarpıyorum. Kuvvetleri topladım. 10 üzeri 22 olur. Gençler bu ne demektir? Bir basamak burada var. 22 basamak burada var. Toplam 23 basamaklı bir sayı olduğunu göstermiş oluruz. Evet, 15. soruda ekokları 90 olan birbirinden farklı iki sayının toplamının en fazla kaç olduğunu bulunuz diyor. Şimdi gençler ekokları 90 ise toplamları arkadaşlar fazla istiyorsak o halde büyük sayı gençler 90 alabilirim. Evet, küçük sayı da bakın en fazla dediği için şöyle yapalım gençler bakın 90'ın bölenleri düşünmemiz gerekir aslında burada. 90'ın ikinci böleni 45'tir. Yani ben 45 ile 90'ı alırsam bu iki sayının ekoku 90'dır. Ve burada toplamdan en fazla arkadaşlar bu iki sayıyı verir diyoruz. 45 ile 90'ı toplarsam 135 olur sorumuzun yanıtı diyelim. Evet. 16. sorumuzda 64 GB'lık bir hafıza kartı kaç megabayt hafızaya sahiptir? Gençler bakın 1 GB'ın 2 üzeri 10 MB olduğunu söylemiş. O halde 64 GB'ı megabayta çevirmek için 64'ü 2 üzeri 10 ile çarpmamız gerekir. 64 sevgili arkadaşlar 2 üzeri 6 demekti. Bunu 2 üzeri 10 ile çarparsam evet, tabanlar eşit olduğu için kuvvetleri topluyorum ve 2 üzeri 16 megabayta eşit olur diyoruz. Evet sevgili gençler. 17. sorumuzda iki sayının en büyük ortak böleni ile en küçük ortak çarpımının, evet en küçük ortak katının gençler özür dilerim. En küçük ortak katının çarpımı 240'tır. Bu sayılardan biri 12 olduğuna göre diğer sayıyı bulunuz diyor. Gençler iki sayının çarpımı EBOB'u ile ekokunun çarpımına eşittir. Şöyle kuralımızı yazalım bakın. A çarpı B sevgili arkadaşlar. Evet. A ile B'nin EBOB'u ile A ile B'nin ekokunun çarpımına eşittir sevgili arkadaşlar. O halde diğer sayıyı bilmediğim için buraya x dersem, yani 12 ile x'in çarpımı EBOB'u ile ekokunun çarpımı 240'tır gençler. Buna eşittir. Buradan her iki tarafı 12'ye bölersem, evet 240'ı 12'ye bölersek sevgili arkadaşlar diğer sayımızın 20 olduğunu söylemiş olalım. Evet, şöyle sayımızı 20 olarak elde ettik diyorum. Peki 18. soruya bakalım. 18. sorumuzda 42 litre koyun sütü ile 56 litre keçi sütü birbirine karıştırılmadan eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Bu şişelerin en çok kaç litre alacağını bulalım diyor. Gençler en fazla hem 42 hem de 56'yı bölen en büyük değerde, yani EBOB'larında gençler şişenin hacmi olması gerekir. Şöyle 2'den başlayarak bölelim. 21, 28. 2'ye böldüm 21 bölümledim. EBOB olduğu için yuvarlak için alalım gençler. 28'i 2'ye bölersem 14 olur. Tekrar 2'ye böldüm 7, 21 bölünmedi. 3'e bölersem 7. 7'yi aynen yazdım ve 7'ye böldüm 1'dir. Her ikisini böldü işaretledim. O halde 42 ile 56'nın sevgili gençler EBOB'u yuvarlak içine aldığımız 2 ile 7'nin çarpımı 14 litredir diyoruz. Demek ki bir şişe en fazla 14 litre alması gerekir diyoruz gençler. Evet sevgili arkadaşlar, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Böyle kaleme değiştireyim. Alanları 8 cm kare ve 7 cm kare. Kenar uzunlukları birer tam sayı olan dikdörtgen şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Oluşan şeklin yeni dikdörtgenin çevresini istiyor. İşte burada 7 ile 8'in bakın buradaki ortak kenardır gençler. Ve bu ikisi aralarında asal olduğu için ortak kenarın alacağı tek bir değer var. Yani bunların EBOB'u gençler 1'dir. Ortak böleni 1'dir diyoruz. O halde buradaki kenarımıza 7 diyorum. Bakın bu kenarımız 1, burası 8 olur. O halde ben bu dikdörtgenin çevresini bulurken bakın kısa kenar 1, uzun kenar 15 sevgili gençler. O halde 2 çarpı 1 artı 15'ten burada çevre 2 çarpı 16, evet 32 santimetre olur. Çevre uzunluğu diyoruz. Evet, 20. ve son sorumuza bakalım sevgili gençler. Bir gemide A grubundan 100 kişi, B grubundan 96 kişi seyahat edecektir. Bu gemide her kamarada gruplar birbirine karıştırmadan ve eşit sayıda kişi kalacaktır. Buna göre gemide en az kaç kamaranın kullanılacağını bulunuz diyor. Kamara biliyorsunuz gençler gemilerdeki odanın ismidir. O halde 100 ile 96'nın gençler en büyük böleni burada odalarda kalacak kişi sayılarını verir. Böyle %96'nın EBOB'unu bulalım öncelikle. 2'ye böldüm 50.
48. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 25, 24. İkisini böldü işaretledim. Gençler 25 ile 24 aralarında asaldır. Bakın başka ortak bölen çıkmaz. O halde 100 ile 96'nın EBOB değeri sevgili arkadaşlar 2 çarpı 2'den 4 olur. Demek ki her bir kamerada 4 kişi kalacak diyoruz. Peki bu iş için gençler kaç tane kamera gerekiyor? 100'ü 4'e bölüyorum. 25 kamera gençler A grubu için gerekiyor. 96'yı 4'e bölüyorum. 24 kamera da bunlar için gerekiyor. Evet, bu ikisini toplarsam toplamda 49 kamera kullanılır diyoruz. Evet sevgili gençler, toplamda 49 kamera kullanılması gerekir dedik. Böyle altını çizmiş olalım gençler. Evet arkadaşlar, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum gençler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.